Back down. Evet, maze. Last mid. Mid. 1 HP. Thank you.
Spike yerleştirildi.
Ne? O ne lan?
O ne lan?
Hile mi açtın lan?
Hile sanki ama.
Harbi hile mi açtın lan?
Oo hile.
Hile, hile kesin hile.
Görüş kısıtlanıyor.
Niye bak lan ben uçuyorum, 65 vurdum sana.
Hayda böyle mi girilir? Bence böyle girilir. Ace bu arada.
65 vurdum.
Of. Allah'ım. Aşırı bir mutlu oldum ya şu an.
Anyone else?
Main.
Three. My ult's ready.
Jet main.
One enemy remaining. Spike down A.
That's why he's the GOAT! The GOAT!
Gözlerini
Otur aşağı. Görüşürüz. Bak burası.
Spike ortada düştü. Bir düşman kaldı. Bir düşman kaldı.
Sırası bende. Hiç kendinizi yormasaydınız ya.
Aa! Clove da burada.
Of. Çok korktum.
Bir düşman kaldı.
Eyvah.
Geliyor. Geldi geldi geldi.
Kanka ben niye ölüyorum?
Ben niye ölüyorum?
Geldi yakın. Bela mı? Abi keşke kursaydım.
Son 10 saniye.
Salça hadi.
Spike yerleştirildi.
El alın ne isterseniz.
Bıçak atıldı.
İskender.
Omen TP'lendi bir yere kanka. Yukarı dikkat et. Aynen öyle, aynen öyle.
Bir düşman kaldı.
İyisin oğlum, iyisin oğlum.
3 mermiyim.
Backside dikkat. Main, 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 main.
Ya bu çocuk ne böyle eli alın ne
Onun da operatör kutunun üstünde.
Oo, tam bir
Adam sadece seni vuruyor.
Tek başına biri.
Geri geri geri.
Arka geldi, arka arka.
Arkada. Koşuyor sayda.
Oğlum koysana.
Level 1.
Bir düşman kaldı.
Bir mermi.
Thank you.
Oha.
Teşekkür ederim.